Şöyle bir şey çıkıyor ki bizim içerisinde yaşadığımız evren e, sonsuz sayıda başka bir sürü evrenden bir tanesi. Yani bizim bu evrende olmamız bile bir tesadüf. Ve bütün bu evrenlerde yani
Yani o sonsuz sayıda evren dediğiniz evrenler,
Bu deneysel.
de, deneysel bir şey üstelik.
yani nasıl bilindi bu ki?
Efendim?
Deneysel olan ne hocam, anlamadım.
Yani evet yani hayır, şaka yapmıyorum.
Sonsuz evrenler mi? Hocam şaka yapıyorsunuz herhalde.
Yani <laughs> enflasyon teorisi diye bir şey var.
Hayır.
Yani e, bir dakika, fizikçi olan benim. E, Big Bang'den geriye gittiğiniz zaman Big Bang'in daha başlarındaki bir takım şeyleri açıklamakta e, zorluklar çıkıyor.
Hocam fizikte bunu derseniz birisi güler yani, eğer deneysel derseniz, yani şok evrenler, sonsuz evrenler teorisi deneysel derseniz veya kuantum kozmolojileriyle başta yaptığınız gibi kuantum teorisini karıştırırsanız fizik açısından ciddi bir hata olur.
Enflasyon teorisi size ne? Ne? Siz bana fizik mi öğreteceksiniz?
Yani ben size fizik öğretmiyorum ama burada yani ciddi bir hata var. Siz biraz evvel dediniz ki bu sonsuz evrenlerle ilgili şeyin deneysel bir şey olduğunu söylediniz.
Deneysel şu anlamda deneysel. Şu an şu anlamda deneysel, yoksa e, bu bir sürü parametre var ortalıkta.
Lütfen deneysel ne demek onu?
Bu parametreler efendim işte tam şöyle ayarlanmış, böyle ayarlanmış, her şeyin inanılmaz tesadüflere bağlı olduğunu falan açıklamaktansa gayet doğal bir şekilde bu enflasyon teorisi, Big Bang'in büyük patlamanın başına gittiğiniz zaman enflasyon teorisi çıkıyor. Enflasyon teorisinin daha birazcık altına gittiğiniz zaman enflasyon teorisi size diyor ki bir tane evren değil, bunun doğal şekli sonsuz tane evren. Hatta bunun adı var.
Hocam potansiyelle gerçek şimdi dikkat.
Biliyorsunuz herhalde multiverse diye.
Ben biliyorum da hocam multiverse teoriler var.
Multiverse diye. Ee,
E, potansiyel olanla gerçekleşen deneysel arasında ciddi bir fark var.
ve ve
Yani böyle ya derseniz burada fizikçiler bizi dinliyor.
e, yani
Yani kimin ne olduğunu onlar takdir edeceklerdir zannederim burada.
zannederim sizi takdir ederler.
Şimdi
Bence de ederler.
Ee,
Oradaki
hocam bir şey
Ben bir şey
yani e,
söyleyeceğim.
tartışmacılar takdir ederler.
söyleyebilir miyim?
Tabii
Aslında
ya bakın e,
Orhan Bey buyurun.
daha şeyin başında hemen, bu tartışmanın başında zaten ben bu e, din ve bilim e, tartışması veya çatışması konusunu çalışmak
hemen başında bu kadar teolojiyle falan uğraşacaksak ben burada durmayayım.
Bakın burada din ve bilim çatışması, hayır hayır.
için veyahut da onun üzerinde bunu tartışmaya gelmedik diye düşünüyorum.
Şu, hayır kesinlikle ama şunu
Önce anlamak lazım her şeyi.
Ben şu deneyden bahsediyoruz diye geldim.
Yani biz şu deneyi ve fiziği anlamak zorundayız.
Ben yani
Çünkü bunlar çok farklı şeyler.
Affedersiniz, biz burada teolojiden, e, ilahiyattan bahsediyorsak şimdi biz diyoruz ki bu fizik ilmi, bu deney bizim e, düşüncelerimize yardım ediyor. Bizim düşüncelerimizi açıklığa kavuşturuyor. Şimdi eğer Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ol dediyse bu oluşun nasıl olduğunu Big Bang teorisiyle veya bununla açıklamaya çalışıyoruz.
o düşüncede
Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bilim bize yardım ediyor. Biz bilimi inkar etmiyoruz. Din de inkar etmiyor bilimi. Ama böyle anlarsak o zaman yanlış bir yola gideriz. Bilimle ilimin çatıştığını söylersek
çatıştığını söylemiyorum. Birbirleriyle ilgili değiller.
ilgili efendim olmaz olur mu? Yani fizik ilmi Allah'ın söylediklerini, yaratıcının söylediklerini açıklıyor.
Ee,
Size bir şey sorabilir miyim?
tabii
Buyurun.
Peki bilim, e, din, fizik deneyleri yapıyor mu? Herhangi bir şey yapıyor.
Yapmaz efendim.
Sadece yapmaz.
Din o değil ki.
O nedenle de e, din ancak, yani teoloji diyelim, yani din felsefesi ancak e,
ben burada iki saat geçirmek istemiyorum açıkçası.
hocam lütfen.
şunu
Yok yok. Yani tamamıyla bu tahmin ettiğimden çok daha saçma bir şekilde düzenlenmiş bir program.
Hocam lütfen. Hayır hayır.
Yani hakikaten yok yok yani
Cihan, şunu
Hocam,
Birbirimize tahammül edemezsek olmaz ki.
Hayır, tahammül değil.
hocam lütfen rahatsız etmeyin.
Ben burayı fizikçi olarak geldim. Yani
Biz, biz fizikçi olarak sizi
Ben size o konuları soracağım.
ilgili bir şeyden bahsetmiyoruz burada.
dinleyeceğiz.
Burada on milyar euroluk harcama yapılmış. Ee, bir deney yapılıyor. Bu insanlar esas siz diyorsunuz güler. CERN'deki insanları Türkiye'de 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 CERN deneyi adına bunlar konuşuluyor diye bir program yapılıyor.
Ama affedersin hocam, sonsuz evren, affedersin yalnız buradaki CERN deneyinden konuyu kuantum kozmolojilerine siz getirdiniz.
Önemli programlar adından. Ee,
CERN deneyini keşke konuşmaya devam etseydiniz, başka yere götüreceğiniz.
ama ne yaparsanız yapın.